Arkadaşlar selam. Bakara suresinin yüz otuzuncu ayetinden devam ediyoruz. Ve men yergabu an. Kim yüz çevirebilir? Ragibe an ile kullanılınca yüz çevirmek anlamına geliyor. Milleti İbrahim'e, yani İbrahim'in töresinden, millet töre anlamına geliyor. Ama bu töre yani toplumların kendi icatları olan bir töre değil, Hazreti İbrahim'in inançla ilgili başlattığı töre anlamına geliyor. İlla men sefihe nefse, yani akılsızdan başkası ya da budala e, kişi, kimseden başkası İbrahim'in töresinden kim yüz çevirebilir? Sefihe aslında hani bir kişinin aklının kıt kıt olması anlamına e, gelen bir sözcük. Evet, şöyle belirtelim. İbrahim'in, ya da şöyle yazalım. Budaladan başkası, başkası İbrahim'in töresinden, yani din ile inançla ilgili onun başlattığı töreden, bu anlama geliyor aslında. İbrahim'in töresinden, oradaki millet kavramı budur. Şimdi çoğu mealde millet kavramı din olarak açıklanıyor. Bu kesinlikle doğru değil. Yani din ayrı, e, millet ayrı, ümmet ayrı. Yani bunlar, yani çünkü ümmetin din anlamında kullanıldığı e, ayetler olduğu da ifade ediliyor. Oradaki ümmet de din anlamında değildir. Yeri geldikçe onları da izah edeceğim. Budaladan başkası İbrahim'in töresinden kim yüz çevirebilir? وَلَقَدْ اِسْتَفَيْنَاهُ. Gerçekten onu seçtik. İstifa burada yani Allah-u Teala'nın bir kişiyi elçi olarak seçmesi anlamında kullanılıyor. Ee, hep Kur'an-ı Kerim'deki istifa sözcüğü kavramı bu anlamda kullanılır. Fid dünya, dünyada. Evet, biz dünyada onu seçtik, seçtik. Ve innehu, ve o fil ahireti, ahirette lemine salihin, iyilerdendir. Biz dünyada onu seçtik. O ahirette iyilerdendir. İyilerden olacaktır diyelim ya da öyle deneyelim. O ahirette iyilerden olacaktır. Evet. yüz otuz bir. İz kâle lehu rabbuhu. Bir zamanlar Rabbi ona demişti ki eslim. Ee, buradaki eslim bağlan demek. Yani Rabbine bağlı ol. Rabbine bağlı hareket et demişti. Kale, o da demişti ki eslemtu, bağlandım li rabbil alemin, alemlerin yani varlıkların Rabbine bağlandım demişti. Alemin bazı yerlerde spesifik olarak biz bunu insanlar anlamına hamlettik. Yani burada insanlar diyebiliriz ama hani daha şumullü bir kavram aslında. Dolayısıyla biz bunu burada varlıklar şeklinde çevirirsek yanlış olmaz. Evet. Bir zamanlar Rabbi ona bağlan demişti. O da varlıkların Rabbine bağlandım demişti. Evet. Ve vassa bihe, İbrahim de bunu vasiyet etti ya da tavsiye etti. İbrahimu benihi ve Yakub. Yani İbrahim de bunu benihi, yani İbn kelimesinin çoğulu benin, e, yani burada e, İbrahim bunu çocuklarına vasiyet etti ya da tavsiye etti. Ve Yakup, Yakup da çocuklarına bunu, yani Allah'a bağlılığı e, tavsiye etti. O şekilde ifade edebiliriz. yüz otuz iki. İbrahim bunu çocuklarına tavsiye etti diyelim. Tavsiye etti. Şimdi Yakup da diyebiliriz. Yakup etti. Yakup da deyip bırakabiliriz. Yani Yakup da tavsiye etti.
Şimdi İbrahim ve Yakup bunu çocuklarına tavsiye etti diyebiliriz ama cümlenin kurgusu o şekilde değil Arapçada. Bakınız diyor ki وَوَصَّ بِهَا İbrahimu benihi. İbrahim çocuklarına bunu vasiyet etti ya da tavsiye etti ve Yakup ve, ve Yakup. Biz de bu kurguya uygun olarak İbrahim bunu çocuklarına tavsiye etti, Yakup da bu şekilde daha uygun. Ye beniye. Onlar, şöyle diyelim. Onlar ye beniye, ey çocuklarım. Ey çocuklarım. İnnallâhe istafa lekumud-dine. Allah sizin için seçti. Bakınız burada istifa yine geldi. Bu sefer Allah dini, yani o peygamberin çocuklarına uymaları gereken bir yol olarak seçti. Ee, bu şekilde bir belirtiliyor bu. Allah dini sizin için seçti. فَلَا تَمُوتُنَّ. Asla ölmeyin. فَلَا تَمُوتُنَّ. Burada asla dedik. Neden? Çünkü burada bir tekit nunu var. Ee, yani bu tekit nunu ifadeyi pekiştirmek için kullanılır. Asla ölmeyin illa ve entum muslimun. Yani Müslüman olmaksızın e, asla ölmeyin. Yani sadece Müslümanlar olarak ölün. Ya da Allah'a bağlılar olarak, yani buradaki Müslümanlardan kasıt Allah Allah'a bağlı kimseler olarak ölün. Yoksa Hazreti Muhammed'in getirdiği özel e, yani terim anlamında kullanılan İslam dini kastedilmiyor burada. Allah'a bağlılığı belirten ve bütün peygamberlerin getirip ümmetlere anlattığı e, Allah'a bağlılığı ifade eden din e, olarak e, ifade, yani burada e, bu o belirtiliyor. Evet, şöyle yazalım o halde. Onlar, ey çocuklarım, Allah Allah dini sizin için seçti. Evet. Ona, ya da şöyle diyeyim, sadece sadece ona bağlı kimseler olarak ölün. Sadece ona bağlı olarak ölün. Kimseler فَلَا تَمُوتُنَّ illa. Evet, burada kimseler demeye gerek olmayabilir. Onu bir silelim şimdilik. Onlar, ey çocuklarım, Allah dini sizin için seçti. Sadece ona bağlı olarak ölün, ölün.
Demişlerdi diyelim. O peygamberler çocuklarına böyle demişlerdi. Demişlerdi. Evet, yüz otuz üç. Em kuntum şuhedâe. Yoksa siz tanık mıydınız? Şahit miydiniz? İz hadara Yakubel mevtu. Hani bir zamanlar Yakub'a ölüm geldiğinde, e, ölüm e, hazır olduğunda siz tanık mıydınız bu olaya? İz kâle li benihi. Hani çocuklarına şöyle demişti. Mâ ta'budûne min ba'di. Benden sonra kime tapacaksınız demişti. Evet, şöyle diyelim. Yakub'a ölüm belirdiğinde diyelim. Oradaki hadara belirmek olarak ifade etmek doğru olacaktır. Yakub'a ölüm belirdiğinde siz siz tanık mıydınız? Yani o olaya, o duruma tanık mıydınız? Yakub'a ölüm belirdiğinde siz tanık mıydınız? Bir zamanlar, hani o, şöyle bir zamanlar demeyelim. Hani o, İz kâle li benihi, çocuklarına, hani o çocuklarına, mâ ta'budûne min ba'di, benden sonra, ha, mâ ta'budûne, benden sonra neye tapacaksınız? Kime demeyelim de neye? Çünkü buradaki me, e, yani is, e, ismi mevsul, e, daha doğrusu evet, yani ona da hamledebiliriz. E, yani burada müphem soru e, işaretidir aslında bu. E, benden sonra neye tapacaksınız? E, yani bu bir e, soru edatıdır. E, şöyle yazalım. Benden sonra neye tapacaksınız? Neye tapacaksınız? Bu ismi mevsul değil, e, e, soru edatıdır bu. مَا تَعْبُدُونَ مِنْ بَعْدِ, benden sonra neye tapacaksınız? Kalu, dediler ki na'budu ilaheke, senin ilahına tapacağız. Ve ilahe âbâike İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a, ve senin ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahına tapacağız. İlahen vahide, o tek ilaha tapacağız. Evet, şöyle e, tapacaksınız demişti.
demişti. Onlar, evet, senin ilahın, senin, senin, şöyle diyelim, senin ve, senin ve atalarının, atalarının, şöyle atalarının demeyelim, senin ve ataların İbrahim, İbrahim, İsmail, İsmail ve İshak'ın na'budu ilaheke. Onlar şöyle ilaheke ve ilahe ebek. Şimdi burada iki ilah var. Bir senin ilahına, bir de atalarının ilahı diye geçiyor. O şekilde biz e, ifade edelim. Senin senin ilahına, senin ilahına ve de ve de diyelim ve de ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın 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 ilahına ilahına tapacağız dediler. Şimdi e, burada ilahen vahiden bunu bir yere monte etmemiz gerekiyor. Yani o tek ilaha ibadet edeceğiz diyorlar. Ve İshak'a ilahen ve senin ilahına ve de tek ilah diyelim. Şuraya yazalım. Tek ilah olan ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahına tapacağız. Şöyle şu buraya çok uygun gelmemiş olabilir. Bunu senin ilahına ve de tek e, ve de ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahına ilahına şöyle tek ilaha tek ilaha ilaha tapacağız dediler. Evet, bu şekilde ifade etmek daha doğru gibi geldi. Ve nahnu lehu muslimun. Tapacağız. Şöyle bu devam ediyor onların sözü. Biz biz onun bağlılarıyız. Bağlılarıyız dediler. Evet, yüz otuz dört.
Tilke ümmetun kad halet. O bir toplumdur. Ümmet toplum manasına geliyor. Kad halet yani gelmiş, geçmiş. Önceden gelip geçmiş bir toplumdur diyor. Şöyle yazalım. O gelip geçmiş bir toplumdur. Lehe mâ kesebet. Onun kazandığı kendisine, ve lekum mâ kesebtum. Sizin kazandıklarınız da sizedir. Evet. Onun kazandığı kendisine, sizin kazandığınız da sizedir. Ve la tus'elûne ve sorgulanmayacaksınız. Amma kânû ya'melûn. Onların işlemiş olduklarından ya da onların yapmış oldukları şeylerden sorgulanmayacaksınız. Ee, evet, şöyle ifade edelim. Siz e, kazandığınız da sizedir. Onların yaptıklarından sorgulanmayacaksınız. Evet, e, şimdi bu yaptığımız meali kontrol edelim. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ. Budaladan başkası İbrahim'in töresinden kim yüz çevirebilir? وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. Biz dünyada onu seçtik, o ahirette iyilerden olacaktır. İz قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Bir zamanlar Rabbi ona bağlan, evet şunu büyük harfle yazalım, bağlan demişti. O da varlıkların, evet şuraya varlıkların, bunu yanlış yazmışız. O da varlıkların Rabbine bağlandım demişti. Ve vassa biha İbrahimu benihi ve Yakub. İbrahim bunu çocuklarına tavsiye etti, Yakup da. Ya beniyye innallâhe istafa lekumud-dîne felâ temutunne illa ve entum muslimun. Onlar, ey çocuklarım, Allah dini sizin için seçti. Sadece ona bağlı olarak ölün demişlerdi. Em kuntum şuhedâe iz hadara Yakubel mevt.
Yakup'a ölüm belirdiğinde siz tanık mıydınız? İz kâle li benihi mâ ta'budûne min ba'di. Hani o çocuklarına benden sonra neye tapacaksınız demişti. Kâlu na'budu ilâheke ve ilâhe âbâike İbrahim ve İsmail'e ve İshak'a ilahen vâhide. Onlar senin ilahına ve de ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahına tek ilaha tapacağız. Ve nahnu lehu muslimun. Biz onun bağlılarıyız dediler. Tilke ummetun kad halet. O gelip geçmiş bir toplumdur. Leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum. Onun kazandığı kendisine, sizin kazandığınız da sizedir. Ve la tus'alune amma kanu ya'melun. Onların yaptıklarından, evet şunu y'yi koymayı unutmuşuz. Onların yaptıklarından sorgulanmayacaksınız. Şimdi ve vassa biha İbrahimu benihi ve Yakub ya beniye innallâhe istafe. Şimdi burada biz bunu Yakup'a hamledebiliriz. Yani ey çocuklarım, e, Allah dini sizin için seçti, benden sonra e, yani sadece ona bağlılar olarak ölün. Bu e, Yakup'un kendi çocuklarına sözü e, de olabilir. Biz ona hamledelim. O şekilde ifade edelim. O, o şöyle diyelim. O, ey çocuklarım, Allah dini sizin için seçti. Sadece ona bağlı olarak ölün demişti diyelim biz. Bu Yakup peygamberin sözü gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, Bakara suresinin yüz otuz dördüncü ayetine gelmiş olduk. Ee, bunu da bitirmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.